Herkese merhaba arkadaşlar, transfer haberleriyle karşınızdayım. Video başlamadan önce abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi videoya geçelim. Cristiano Ronaldo ile Lionel Messi rekabeti önümüzdeki aylarda Suudi Arabistan Pro Ligi'ne taşınabilir. Sky Sports'tan Rudy Galletti'nin haberine göre Suudi Arabistan Futbol Federasyonu'nun yetkilileri MLS sezonunun bitmesiyle birlikte Messi'yi kiralık olarak yarımadaya getirmek niyetinde. Inter Miami Lig'de playoff'lara kalamadı. Bu da Lionel Messi'nin 21 Ekim'de MLS'te son maçını oynayıp Şubat ayının sonuna kadar tatilde olması anlamına geliyor. Lionel Messi Suudi Arabistan'a transfer olacağı iddiaların ortasında Inter Miami'ye imza atmayı tercih etmişti. Şimdi Barcelona'nın da onu kiralamak istediği söyleniyor. Messi şu anda Arjantin'de milli görevde ve Dünya Kupası elemeleri kapsamında Paraguay ve Peru ile karşı karşıya gelecekler. Ardından Inter Miami'ye dönüp MLS sezonunu kapatacak. La Liga devi mali zorluklara rağmen yüksek ücretli transferler yapmaya devam etti. Bu zorluklar onların 2021'de Lionel Messi'yi kaybetmelerine neden oldu. Kulüp efsanesi Paris Saint-Germain'e gitmek zorunda kalmıştı. Barça daha sonra başka transferler yapmanın yollarını buldu. Ancak Ara şimdi söz konusu transferlerden kalan borçların olduğunu bildiriyor. Katalan devinin önümüzdeki 12 ay boyunca 90 milyon euronun biraz altında bir geliri olması bekleniyor. Ancak Bayern, Sevilla, Leeds United ve Manchester City'ye ödeyecekleri ücret 120 milyon euroyu buluyor. Yani giderler gelirleri aşıyor. Barça'nın Frenkie de Jong için Ajax 16 milyon euro ödemek üzere olduğu bildirilirken Mateu Maurara, Jean-Clair Todibo, Emerson Royal, Junior Firpo ve Miralem Pjanic anlaşmaları için de küçük de olsa ödeme yapılması bekleniyor. Pjanic için Katalan ekibinin 4 farklı kulübe para göndermesi gerekecek. Kısa vadede Barça, Rafinha için Leeds United'a 24 milyon euro, Ferran Torres için City'ye 13 milyon euro ve Lewandowski için Bayern'e 10 milyon euro borçlu. Kalan tutarın ise uzun vadede ödenmesi gerekecek. Barça'nın ayrıca Puskon'da ödemesi için 36 milyon euro daha bulması gerekiyor. Trincao ve Griezmann transferleri içinse Sporting ve Atletico Madrid'den para gelecek. Bundesliga'da şampiyonluk serisini sürdürmek isteyen Bayern, Fulham'ın orta saha oyuncusu Palhinha'yı Ocak ayında kadrosuna katmanın hesaplarını yapıyor. Yaz transfer döneminin son gününde Bayern'e transfer olmayı sadece birkaç dakikayla kaçıran Palhinha'nın da Bayern'de oynamak istediği öğrenilirken bu transfer için somut adımlar atılması bekleniyor. İngiliz basından The Telegraph'a göre Palhinha'nın 2028'e kadar sürecek yeni bir anlaşma imzalamasına rağmen defansif orta saha oyuncusunu hala Allianz Arena'da istiyor. Bayern Münih yaz transfer döneminde oyuncuyu 67 milyon dolar karşılığında kadrosuna katmaya yakın olsa da Palhinha'nın imzaladığı yeni sözleşme Bayern'i daha fazla ödemek zorunda bırakacak. Bu sezon Fulham formasıyla 6 karşılaşmaya çıkan ve bu maçlara bir gol sığdıran 28 yaşındaki orta saha oyuncusu son dönemde Portekiz milli takımının da vazgeçilmezleri arasına girmişti. Orta sahada güçlü fiziğiyle oldukça fark yaratan bir oyuncuya dönüşen 28 yaşındaki Palhinha, Portekiz'in köklü ekibi Sporting Lisbon'un altyapısından yetişmişti. The Sun'a göre Juventus, Sancho'yu Ocak ayında kiralama hamlesini değerlendiriyor. Serie A devi United'ın kanat oyuncusunun haftalık 350 bin euro ücretinin yarısını ödemesini isteyecek ve önümüzdeki yaz 60 milyon euro teklifle bu transfer hamlesini kalıcı bir hale getirmeyi amaçlıyor. Borussia Dortmund'un 73 milyon sterlinlik transferinden yalnızca 2 yıl sonra Sancho'nun Old Trafford'daki kariyeri United'ın patronu Ten Hag'la yaşadığı anlaşmazlığın ardından darmadağın oldu.
Hollandalı teknik direktör 23 yaşındaki oyuncunun antrenmanlardaki kötü performansını gerekçe göstererek Sancho'yu geçen ay United'ın Arsenal maçı öncesinde kadro dışı bırakmıştı. Sancho bu duruma karşılık verdi ve kulübe katıldığından beri günah keçisi ilan edildiğini ileri sürerek Ten Hag'ın iddiasını reddetti. O zamandan beri Sancho United'da hiç oynamadı ve tek başına antrenmanlarına devam ediyor. Böylece Juventus, United'da kariyerini mahveden yıldız için 73 milyon doları gözden çıkardı. Ten Hag'dan özür dilemediği sürece Sancho için geri dönüş yolu yok gibi görünüyor. Borussia Dortmund'a da dönüşü gündemde ancak The Sun onun Serie A'ya transfer olmaktan yana olduğunu bildirdi. Portekizli menajere yaz aylarında Suudi Arabistan kulüplerinden büyük bir ilgi olmuştu ve hatta Mourinho tarihin en çok kazanan hocası olmayı reddettiğini itiraf etmişti. Ancak Mourinho Roma'yı arda arda Avrupa finallerine götürdükten sonra başkentte kalmayı ve 2024'e kadar sürecek olan sözleşmeyi tamamlamayı seçti. Mourinho Temmuz ayında ülkede ortaya çıkan yetenekleri ortaya çıkarmak için çalışan bir enstitü olan Mah Akademi'nin yönetim kuruluna katıldı ve şimdi Arabistan'da bir gün çalışacağına dair konuştu. Deneyimli teknik adam Mourinho, MBC Egypt TV kanalına verdiği röportajda şu ifadeleri kullandı. Boş bir vakitte Suudi Arabistan'a gideceğim ama bir gün orada çalışacağıma eminim. Ne zaman bilmiyorum ama bundan oldukça eminim. Suudi Arabistan'da kapılar bana her zaman açık. Oradaki gelişmeyi hissetmek istiyorum. Mourinho, Ronaldo'nun Aralık 2022'deki transfer hamlesinin ardından Avrupa'dan oyuncuların gelmesinin ülkenin futbol ortamına ilişkin anlatıyı değiştirdiğine inanıyor. Oraya ilk giden ve hemen farklı bir bakış açısı kazandıran Ronaldo oldu. Oyuncular ilk başta bunun tek kişilik bir gösteri olduğunu düşündüler. Ama yaz aylarında her şeyin gerçekten değiştiğini fark ettiler. Birçok oyuncu sadece kariyerinin son dönemlerinde değil, aynı zamanda kariyerlerinin en iyi yıllarında da bazı oyuncular da geliyor. Çünkü rekabet gerçek. Suudi Arabistan'a gitmek istediğini kabul etmesine rağmen Mourinho'nun kısa vadede odak noktası Roma olacak ve son güne kadar kulübe her şeyimi vermek istiyorum diye de ekledi. Ancak her şeye rağmen Mourinho'nun 2024 yılında sözleşmesinin bitmesinin ardından Suudi Arabistan'a gitmesine kesin gözüyle bakılıyor. Japon milli oyuncu 2022-23 sezonunda SGS formasıyla çıktığı 41 maçta 10 gol atıp 8 asist yaparak mükemmel bir sezon geçirdi ve bu sezonda çok iyi başladı. Mitoma'nın formu her zaman büyük kulüplerin ilgisini çekmişti ve Sports Mole'un haberine göre City, Ocak ayındaki transfer döneminde 26 yaşındaki oyuncu transfer etmek için gemileri yaktı. Manchester City'nin ezeli rakibi United'ın da Mitoma ile ilgilendiği söyleniyor. Ancak Premier Lig şampiyonları şüphesiz onu transfer etmek için favori konumda bulunuyorlar. Özellikle de Guardiola'nın kanat oyuncusunun büyük bir hayranı olduğu düşünülüyor. Bu transfer City'nin hücum saflarını güçlendirecek. Haaland ve Alvarez gibi isimlere daha fazla destek sağlayacak ve rekor kıracakları üst üste 4. Premier Lig şampiyonluğunu kazanma şanslarını arttıracak. Ancak Brighton değerli yıldızlarını büyük bedeller karşılığında satmayı alışkanlık haline getirdi ve bu nedenle Mitoma kesinlikle City'ye ucuza mal olmayacak. Real Madrid'in İtalyan teknik direktörü Ancelotti, takımla olan kontratı 2024 yazında sona erecek olan ve takımdan ayrılmasına kesin gözüyle bakılan Modric'in durumunu değerlendirdi. Hırvat yıldızın takımdan Ocak ayında ayrılacağı yönündeki iddiaları yalanlayan Ancelotti, efsane ismin takım için olan önemine dikkat çekmeyi ihmal etmedi. Modric'in takımdan Ocak ayında ayrılma gibi bir düşüncesinin olmadığını belirten Ancelotti, onun çok önemli olduğunu düşünüyoruz ve o da bunun farkında.
Kış transfer döneminde takımdan ayrılmak gibi bir niyet olduğunu sanmıyorum. Onun gibi bir oyuncuya sahip olduğumuz için Madrid olarak çok şanslıyız. Çünkü Modric dünyanın en iyilerinden biri dedi. 2012 yılında Premier Lig ekibi Tottenham'dan Real'e transfer olan ve La Liga devi için 496 maça çıkan Modric, Real'deki kariyeri boyunca 3 lig şampiyonluğu ve 5 Şampiyonlar Ligi zaferi yaşadı. Hırvatistan'da Dünya Kupası finalde oynayan Modric'in adı son dönemde Messi'nin de formasını giydiği MLS ekibi Inter Miami ile sıklıkla anılıyordu. Daha önce Marsilya ve Nice formaları terleten Balotelli, Paris Saint-Germain'de bu yüzden forma giymek istemeyeceğini söyledi. Ancak bazı şeyler karşısında Paris Saint-Germain forması giymeye ikna olabilir. TV Play'e konuşan Balotelli, Paris Saint-Germain'den teklif gelse gider misin sorusuna imkanı yok. Olamaz çünkü ben Marsilya ve Nice'de oynadım. Bu yüzden mümkün değil şeklinde yanıt verdi. Moderatörün Paris Saint-Germain'e gitmem cevabı üzerine peki 10 milyon euro maaş teklif etseler sorusu üzerine 33 yaşındaki golcü şunları söyledi. Elbette oynarım. Bu durumda hemen kabul ederim. Çünkü 10 milyon euro karşılığında kardeşimin takımına bile katılır ve orada oynarım. Balotelli'nin kardeşi Enoch Barua, Türkiye'deki kısa süreli Demirspor ve Menemenspor maceralarının ardından geçen yıl İtalya Amatör Ligi'nde Rovato Calcio'da forma giymeye başlamıştı. Sezon başında olaylı bir şekilde İsviçre ekibi Sion'dan ayrılan Balotelli, Adana Demirspor'a geri dönmüştü. Yeni sezonda bir maça çıkan Balotelli'nin 2 golü var. Juventus'un futbol direktörü Christian Giuntoli, Chelsea'nin yaz transfer döneminde Sırp golcüleri Vlahovic için teklif yaptığını açıkladı. Transfer döneminde Jackson ve Nkunku'yu da kadrosuna katan Chelsea'nin Vlahovic'i Lukaku'yu da içeren bir takas anlaşmasıyla kadroya katmanın hesaplarını yaptığı ifade edildi. Yazın Rabiot ve Milik'i takımda tuttuk. Weah ve Cambiasso'yu da aramıza kattık. Lukaku konusunda Chelsea'nin Vlahovic için teklifi vardı. Dusan'ı satmak istemedik ama belli bir rakam verilseydi kabul ederdik. Chelsea bizim onlardan istediğimiz rakama asla ulaşamadı ve bu nedenle onların istediği bu takas gerçekleşmeyince Lukaku da Roma'ya gitti. Vlahovic 2022-23 sezonda Juventus'taki ilk tam sezonda 42 maçta 14 gol attı. Ancak kulübün devam eden mali sıkıntılarından dolayı yaz aylarında takımdan ayrılabileceği öne sürülmüştü. İtalyan devi golcü oyuncuyu transfer edebilmek için Arsenal'le kıyasıya bir transfer rekabetine girmiş ve oyuncuyu Fiorentina'dan yaklaşık 70 milyon euro karşılığında transfer etmişti.